Evet, merhabalar. Sonunda H T M L kısmını bitirdik ve C S S'e giriş yapıyoruz. Öncelikle e, C S S'in kullanımından bahsedelim. C S S'in üç farklı kullanım yöntemi vardır. Birincisi inline C S S, ikincisi extra C S S yazmayacağım hatta, internal, üçüncüsü ise external. Şimdi bunlar ne demek görelim. Öncelikle C S S ne demekti? C S S bizim aynı paletimiz gibiydi. E, H T M L ile oluşturduğumuz o temel, o iskelet yapısını renklendirmemizi, tasarımını ayarlamamızı sağlayan e, asıl yapı C S S'ti. Mesela burada bir e, başlığımız olsun. H iki YouTube test diye. Öncelikle inline C S S ile başlayacağım. C S S yazmanın dediğim gibi üç farklı yöntemi vardır. İlki inline C S S. Inline C S S'in olayı şudur. Ekstra bir e, farklı bir dosya kullanmadan veya birazdan e, internal C S S'te göreceğimiz gibi olmadan direkt olarak sadece bu etikete özel C S S komutu yazabilirim. Yani mesela ben burada H ikiden sonra style eşittir deyip e, buraya istediğim e, C S S kodlarını yazabiliyorum. Bakın zaten o kadar çok şey var ki burada. Daha ileride öğreneceğiz. Mesela e, ilk öğreneceğimiz color olsun. Color bizim e, renk rengini değiştirmemizi sağlar herhangi bir yazının. E, ki buraya sadece mesela red, blue gibi hazır renkler kullanabilirsiniz veya bunun dışında e, renk kodları kullanabilirsiniz. Mesela daha doğrusu hex kodu kullanabilirsiniz. E, mesela F sıfır F sıfır yaptım, beyaz oldu gibi. Böyle bir şey vardı. Biraz daha grimsi siyah. Bu gibi farklı renkler kullanabilirsiniz. İleride göreceğiz zaten bunları. Ee, bunun dışında mesela color silelim ve diyelim ki bar border bir piksel solid ve red olsun. Bakın bir piksel e, düz bir çizgi, bir e, çerçeve attı etrafına. E, bunun dışında bir de paragraf ekleyelim mesela test e, deneme olsun diye. Lorem on diyelim. Ve bunun da style'ına mesela şöyle diyelim. Font size'ı on altı piksel yapalım. Biraz daha büyütelim. otuz altı piksel yapalım. Bakın çok büyüdü yazı tipi. Ee, evet bu C S S yazmamızın ilk ilk özel, ilk e, kullanım biçimi. İkincisine gelelim. Internal C S S. Genelde bir inline C S S çok kullanmayacağız bu arada. Çok nadir bir kullanım alanı var. Gerçekten çok nadir kullanacaksınız. E, genelde çok kullanılmayacak. Inline C S S, e, pardon, e, internal C S S kullanılabiliyor ama genelde external C S S çok daha fazla kullanılıyor. Mesela burada bir paragrafımız olsun ve lorem on başı olsun. Burada bir yine aynı şekilde YouTube deyip e, bir yapı oluşturalım. Şimdi internal C S S şöyle yazılıyor. E, head kısmına bakın ama body kısmı değil. Head kısmına bir style diye bir etiket açıyorum. Ve bunun içerisine e, C S S kodlarımı yazıyorum. Şimdi C S S kodlarını yazarken bizim bir seçiciye ihtiyacımız var. Yani biz neyin özelliğini değiştireceğiz? Mesela neyin rengini değiştireceğiz? Bunun için mesela diyorum ki P etiketinin rengini değiştireceğim. Süslü parantez açıyorum ve buraya yazacaklarımı yazıyorum. Mesela color red olsun diyorum. Bakın P etiketlerinin tamamının rengini kırmızı yaptım. Burada farklı bir P etiketi olsun. Lorem beş olsun bu da. Bakın bu da kırmızı oldu. Daha sonra mesela diyorum ki H bir etiketlerinin e, background color'ını yellow yapsın. Bakın arka planı sarı yaptı.
Dolayısıyla buraya aynı e, diğerinde olduğu gibi istediğimiz kadar C S S kodu yazabiliyoruz. E, genelde internal C S S'leri mesela e, sitemizin bir uzantısı var, işte slash bilmem ne e, index nokta H T M L slash admin slash login nokta H T M L diyelim ki, örnek veriyorum, böyle bir dosyamız var. Ve biz burada çok fazla C S S kodu kullanmayacağız. E, bunun için inline C S S kullanabiliriz. Eğer çok fazla C S S kodu kullanmıyorsak e, inline C S S'i kullanabiliriz. E, şey o sayfa içerisinde. Fakat genelde özellikle en temel mesela ana sayfa gibi yerlerde genelde external C S S kullanırız. External C S S'te C S S için ayrı bir dosya oluşturmak. Bunu da şöyle yapıyoruz. Bakın, proje dosyalarından yeni dosya oluşturuyorum ve style nokta C S S koyuyorum ismini. Artık şu kısımları silebilirim. Şu style'ı silebilirim. Ve bunun içerisine direkt olarak H T M L kodlarımı yazabilirim. Mesela P color'ı red ol- olsun. Background color'ı blue olsun. Ben bunu direkt böyle yazabiliyorum. Evet. Ee, böyle olsun. Fakat e, öncelikle tabii ki bu style C S S'i bu proje içerisine aktarmam gerekiyor. Onu nasıl yapıyorum? Çok basit. Sadece bir link etiket kullanıyorum. E, rel style sheet olması lazım. Href ise e, dosyamın, yani direkt e, C S S'in dosyasının yolunda giriyorum. Style nokta C S S. Bakın, bunu yaptığım anda aynı buraya yazdığım gibi renkleri kırmızı, arka planları mavi oldu. Çabuk tabii biraz kötü oldu. Şunu yellow yapalım. Evet. E, bu şekilde de rengini değiştirebiliyorum. <clears throat> Ve mesela bir iki örnek daha yapalım. Burada örneğin e, H R koyalım bir tane ve bilmiyorum, mesela bir H üç koyalım. Test message diyelim. Ve bu H üçü değiştirelim birazcık. Mesela font size'ını otuz iki piksel yapalım. Biraz büyüsün. Font weight'ini sekiz yüz yapalım. Bu biraz daha kalınlaşmasına sebep olacaktır ama biraz daha küçülsek, evet. Kalınlığını düşürdüm bakın. Bunun dışında düşünüyorum, yine bir border verelim. Bir piksel solid olsun ve red olsun. Hatta red yapmayalım. Şunu da kullanabiliyoruz bu arada. R G B deyip içerisine kırmızı, yeşil ve mavi renk kodlarını girebiliyoruz. Eğer bunu bilmiyorsanız e, yani ışık en temelde e, kırmızı, yeşil ve mavi ışıktan aslında oluşur. Yani kırmızı, yeşil ve mavi ışığın e, birleşimi beyaz ışıktır. Temel renkler bunlardır ki red, green, blue diye açılır R G B. Ve e, her rengin bir oranı vardır. sıfır ve iki yüz elli beş arasında. Ben mesela e, iki yüz elli beş kırmızı, yüz e, yeşil ve elli beş mavi olsun dediğim zaman bakın burada kahverengimsi bir renk geldi. Hatta bunu color yapalım, çok daha net görelim. Tabii şu bir piksel solid kaldıracağız. Color R G B verdim. Bakın, açık kahverengimsi bir renk geldi. Bunları şöyle test edebilirsiniz. Color Picker yazarsanız size direkt Chrome'da e, rengini ayarlayabileceğiniz bir skala çıkar. Buradan isterseniz hex kodunu kopyalayıp direkt buraya hex, hex kodunu yazabilirsiniz. Aynı rengi alacaksınız. Yani mesela şöyle kırmızımsı bir renk diyelim. Hex kodunu alalım.
Bakın, o rengin aynısını aldım. Veya onun yerine direkt R G B kodlarını da alabilirsiniz. Bakın, burada bize veriyor. Buraya gelip R G B deyip bu kodları da yapıştırabilirsiniz. Aynı rengi alacaksınız. Evet, inline C S S, internal C S S ve external, external C S S'in kullanımı bu kadar. Dediğim gibi genelde büyük sayfalarda external C S S kullanıyoruz. Eğer çok az e, H T M L kodu yazacaksak, çok pardon çok az C S S kodu yazacaksak o H T M L için o zaman e, internal C S S kullanabiliriz. Inline C S S ise çok nadir durumlarda. Gerçekten e, yani mesela bir sürü şey yaptınız buraya. Örneğin bir sürü H bir, H bir var diyelim ki ve e, test iki vesaire diyorum ve mesela şöyle bir şey yaptınız. Siz H birlerin rengini, örnek veriyorum, kırmızı yaptınız diyelim ki ve siz sadece şu, ya sadece mesela bu sadece sarı olsun istiyorsunuz ve bir tane değil de böyle bir sürü H biriniz var. Örnek olarak yapıyorum. Tabii ki böyle bir şey olmayacak sitemizde. Buna gelip mesela style eşittir color yellow derseniz zaten renginin sarı olduğunu görürsünüz. Ee, fakat şöyle bir şey göstereceğim. Bakın. Özel bir kullanım var. Bunu şu andan göstermek istiyorum. Ünlem important. Şimdi bakın, bunu yazdığım zaman farkındaysanız bu yeniden kırmızıya döndü. Bunu da belirtmek istiyorum. Bu çünkü karşınıza çıkabilecek bir şey. Eğer C S S kodumuzun karşısından yanına ünlem important yazarsak, ya ben mesela bunu sildiğim zaman bakın sarı oluyor çünkü ben bunun sarı olmasını istemiştim. Ama ünlem important koyduğum zaman bu başka C S S kodu ne olursa olsun, yani e, bu H bir etiketinin color özelliği, yani rengini değiştiren hangi C S S kodu olursa olsun hepsini ezip e, bunun kullanılmasını sağlıyor. Important etiket. Bu etiket e, ileride gerçekten işinize yarayabilecek. Çünkü e, bir e, etiket üzerine birden fazla biçimlendirme eklenebilir. Rengini veya belki arka plan rengini birçok kez e, farklı yerlerde değiştirilebilir. E, ezmek istediğiniz zamansa bir important verisini, bu important'ı kullanacaksınız. Evet, bu videoluk bu kadar.